İkinci hikayede Aydın'ın Kuyucak ilçesine bağlı bir köye gidiyoruz. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünyaya geliyorsun.
Hı.
Yoksul ve çok çocuklu bir ailede büyüyorsun. Baban çobanlık yaparak evinizi geçindirmeye çalışıyor. Sen ve kardeşlerin de babana yardım ediyorsunuz. Yıllar böyle geçiyor ve ilkokul çağın geliyor. Ee, köydeki okula başlıyorsun. Okulu çok seviyorsun. Ama resim dersi bambaşka bir şey senin için. Oraya özel ilgin var.
Hı hı.
Resim yaparken de kendini çok mutlu hissediyorsun. altı yedi yaşlarında bir kız çocuğusun. Resim seni neden bu kadar mutlu etti? Nereden böyle yükseldin resme? Köydesiniz.
Dünya yaratabiliyorum kağıdın üzerinde.
Hmm.
Hayal kurabiliyorum. Gökyüzü maviyken mor çizebiliyorum.
İki tane güneş koyabiliyorsun.
İki tane güneş koyabiliyorum.
Hem güneş hem ay koyabiliyorsun.
Aynen öyle.
Hmm. Resmi kurgulamaya hayran oldun yani bir şeyi, bir şeyi kurgulayıp kendi dünyanı yaratmak gibi bir şey.
Evet, evet.
Peki ilkokul yılların köydeki çiçekleri, böcekleri, kuşları, kelebek, kelebekleri resmederek geçiyor. Köydeki büyükbaş hayvanları, bahçeleri, ağaçları, ırmakları hep resim defterine aktarıyorsun. Rüyalarında bile kendini resim yaparken e, görmektesin. Ancak ilkokul sona erince elbette maddi imkansızlıklar yüzünden e, baban seni okuldan alıyor. Yani başka bir nedenle değil, elbette derken herkesin kaderi değil tabii ama ve babanla çobanlık yaparak ona yardımcı olarak hayata devam ediyorsun.
Hı hı, hı hı.
Şimdi on on bir yaşlarına geldin. Okulu çok severken birden okuldan ayrılmış olmak nasıl hissediyorsun?
Imm, eksik hissediyorum. Merak ettiğim çok şey vardı daha. Eee, kaynağım kesilmiş gibi hissediyorum.
Hmm. Beslenme kaynağı değil mi? Besin kaynağı.
Evet. Doğada olmayı da seviyorum ama bir yandan. Babamla olmayı. Ama orada başka bir dünya vardı. Tam öğrenmeye başlamışken oranın kapıları kapandı gibi.
Evet. Yemek bitmeden önünden tabağın çekilip alınması gibi bir şey değil mi bir çocuk için?
Evet, ya da doymadan, oyuncağıma doymadan daha oynamak isterken önümden alınmış olması gibi.
Doymadan. Hmm. Peki ne yapmayı planlıyorsun bundan sonra? Hayatın boyunca çobanlık mı yapacaksın? Resim ne olacak?
Resim çizmeye devam edeceğim. Bulabildiğim kadar kitap bulacağım etraftan. Okuyabildiğim kadar kitap okuyacağım.
Köyde mümkün olur mu bunlar?
Ee,
Gerekirse sopayla yere çizersin, duvarlara çizersin.
çizerim, kağıt kalem bulurum çizerim. Gene duvarlara da çizerim, sopayla yere çizerim.
Mesele şu, vazgeçmiyorsun değil mi?
I ıh.
Okul gitmiş bile olsa resim senin.
O o şey gibi yazmasaydım delirecektim gibi, çizmeseydim delirecektim gibi bir şey.
Evet, delirecektim gibi. Yılların babana ve annene yardım ederek geçiyor. Babanla çobanlık yaparken annene de ev işlerinde tabii ki destek oluyorsun. Kalan zamanlarında da resim. Ee, ailen resim yapmayı çok sevdiğini biliyor ve bu nedenle aslında gayret ediyorlar. Hiç boyanı falan eksik etmiyorlar. Çarşıya gittiğinizde mutlaka resim yapabilmen için e, imkanlar nispetinde araç gereç e, temin ediyorlar. Resme duyduğun aşk yıllar içinde daha da büyüyor. Zaman bu şekilde geçiyor. Ablaların ve abilerin sırayla evleniyorlar ve e, sıra sana geliyor. Ailen seni köydeki komşularının oğluyla evlendirmek istiyor. Sense bu süreçte tam on sekiz yaşındasın. Okumak için de ukde kaldı değil mi?
Kaldı.
Evlenmek istiyor musun?
Hayır.
Evlenince, mecbur kalırsan evlenince resim çizmeye devam edebilir misin sence?
Ederim bir şekilde. Etmek isterim, ederim.
Bak şöyle oluyor. Evli, evlenmeni önerdikleri, e, ailenin düşündüğü genci sen beğeniyorsun.
Ha. Şanslıymışım. <laughs>
Onu görünce e, için kıpır kıpır oluyor. Okumak istiyordun ama bu yeni hayata da hazırsın. Çünkü kalbinde resim yaparken duyduğun heyecana yakın bir heyecan
Belli ki artık portre de çizeceğim.
var. Evet, neden olmasın?
<laughs>
E, evet, bu, ne, bu his sana neşe veriyor. Büyük bir istekle evleniyorsun. E, orada bir drama yok yani. Yani drama var da trajedi yok.
Hımm.
E, eşinle birlikte çobanlık yapıyorsunuz. Geçinip gidiyorsunuz. Sen çapaya gidiyorsun, orak biçiyorsun, pamuk topluyorsun. Çalışmayı çok seviyorsun. E, eşin resim konusunda hep destek. Onun da hoşuna gidiyor bu bununla uğraşıyor olman.
Sağ olsun.
Okulu bıraktın. Ailen seni görücü usulüyle, e, usulüyle evlendirdi ama sen evliliğe itiraz etmedin. Hatta mutlu ve neşelisin bu konuda. Acaba aşık mı oldun?
Neşeliysem aşık olmuşumdur. Herhâlde. Çok örnek yok önümde, tam olarak bilmiyorum.
He, herhalde mi sen buradasın? Ha, bilmiyorum. Ha, bilemiyorsun. Ama bir sıcak bir şey bu yani.
Bilemiyorum. E gi bir he neşeliyim, sıcak bir şey var, evet.
Hmm, tamam, güzel. Peki senin için resim yapmak bir aşktı.
Hımm.
Sence eşine olan duyguların resme olan aşkının önüne geçer mi? Resim yapmayı bırakır mısın bu durumda?
Hayır, ona aşık olmamın, s onu sevmemin, o o kadar sıcak hissetmemin sebeplerinden biri resim konusunda beni bu kadar destekliyor olması zaten.
Resim. Aha, tamam. Yani önüne bir engel çıkartmaması.
Evet. Beni anladığı için, anlaşılmak bana sevildiğimi hissettirdiği için de seviyorum onu.
Hmm. Her fırsat bulduğunda resim yapıyorsun. Resme olan aşkının önüne eşin bile geçmiyor, geçemiyor. Ama eşinle yaşadığınız aşk da e, her gün büyüyüp serpiliyor. Yıllar içinde yedi çocuğunuz,
<laughs>
Ee, daha ilerleyen yıllarda da otuz altı tane torununuz e, oluyor. Aile gittikçe kalabalıklaşıyor ve sen çobanlığı bırakıyorsun, çocuklarınla, torunlarınla e, ilgileniyorsun. Hayat gayet güzel ancak bir gün eşin çobanlık yaparken rahatsızlanıyor ve elli yıl boyunca bir yastığa baş koyduğun eşini yitiriyorsun. altmış sekiz yaşındasın bu sırada ve elli senelik hayat arkadaşını kaybettin. Nasıl tarif edeceğiz bunu? Onsuz ne yapacaksın? Duyguların nasıl? elli yıl.
Bir gün olacaktı bu. Bir yandan da çocuklarımız ve torunlarım olduğu için çok da uzaklaşmış hissetmiyorum ondan zaten.
Hmm.
Benim de ne kadar vaktim kaldı ki bir süre sonra gideceğim yanına.
Ee, ay niye öyle ağır konuştun ya? O, o, e, on sekizde evlendin, altmış sekiz yaşındasın şimdi.
<chuckles> Ağır değil, çok mutlu bir şey söylüyorum aslında.
altmış sekiz yaş nedir? Artık orta yaş diyorlar.
Bir, bir süre sonra, yakın bir süre sonra değil de bir süre sonra.
Hmm. Evet, bu, yani bunu daha, daha metin karşılıyorsun yani bunu hayatın bir şeyidir diye karşılıyorsun.
Birlikte yarattıklarımız var.
Anladım. Peki yedi tane çocuk, otuz altı tane torun var. Bu saatten sonra hayatını nasıl sürdürmeyi planlı, planlarsın? Yani onlarla mı gene meşgul olacaksın? Ne yapacaksın?
Resim çizeceğim, kesinlikle resim çizerek yaşamaya devam edeceğim.
Hmm.
Ee, bir yandan da evet, onların bana ihtiyacı olduğu kadar, onlar hayatlarına dahil ettikleri kadar beni, onların yanında olmaya çalışacağım.
Hmm. Eşin seni bu dünyada bırakıp göçüp gittikten sonra onunla birlikte, yap-, birlikte yaptığın ne varsa bir kenara itiyor. Kendine yeni bir sayfa açıyorsun. Ee, ne de olsa sana bakabilecek yedi tane evladım var, e, lazımsa. Resim yapıyorsun, sadece resim. Bazen ev işlerini de sarıyorsun. Eşine olan özlemin seni epey zorlasa da başka uğraşlar edinerek zamanını geçiriyorsun. İçindeki acı hiç dinmiyor, özlem ya da diyelim. Fakat çocukların ve torunların seni bu acıdan tam da söylediğin gibi koparmak için ellerinden geleni fazlasıyla yapıyorlar. Eşini kaybedeli sekiz sene oldu ve e, ne yaptıysan acını dindiremedin. Aslında çok özlüyorsun. E, bazen hiç dolmayacak boşluklar olabiliyor insanın hayatında.
Oluyor.
Sende böyle bir şey var. E, o boşlukla nasıl yaşanıyor?
Öğreniyor insan bir şekilde ama çok çaresiz bir şey işte insan zaten böyle anlarda. Şey de gibi bir şey. Olmasaydı ama diye isyan etmek istediğin şeyler oluyor ama öyle olmuş oluyor. Hmm.
Şey gibi mi? Olanla ölene çare yok.
Yani değil aslında ama belki metanetli olmaya kendimi telkin ettiğim yerde bu çaresizliğe merhem olmak için olabilir.
Hmm. Öğrenilmiş çaresizlik.
Öyleymiş çaresizlik.
Çaresizlik. Peki.
Yani T- tanıştığımız günden onu kaybettiğim güne kadar geçen zaman kadar bir zaman yok tekrar kavuşmamıza.
Yarım yüzyılda. Hmm. Bu bir teselli biçimi. Öyle mi?
Hmm.
Evet. Olabilir. O kadar bekle, o kadar beklemeyeceksin. elli yıl beklemeyeceksin. Onda ancak Allah bilir tabii. Ya yüz küsur var, yok mu var.
Bu doğru.
İçinden ne gelirse onu yapmaya koyuluyorsun. Bazen yemek yapıyor, bazen evi temizliyorsun. Bir gün elinde bezle sehpanın tozunu alırken aklına bir şey düşüyor, bir fikir geliyor. Evdeki eski bezleri bir araya getirerek çizdiğin hayvanların oyuncağını yapabileceğini e, düşünüyorsun. Üstelik evinde çok eski de bir dikiş makinen var. Çizdiğin şeyleri oyuncağa dönüştürünce ne olacak? Bu düşünce seni nereye götürür?
Ee, torunlarım çok mutlu olabilir.
Zaten otuz ama onlar da büyümüştür tabii canım.
Büyümüşlerdir. Markamı yaratıp, yani bebek, bebek yapmaya başlarım. Hemen ticarete dönüştürmek istedim bunu ben.
İlk oyuncağını yapmaya hazırlanıyorsun. Önce bir koyun çiziyorsun. Sonra telle yapacağın koyunun iskeletini çıkartıyorsun. Ve kumaş parçalarından bu iskelete uygun kıyafeti tasarlıyorsun. Her şey yolunda gidiyor. Yaptığın oyuncağın içini elyaf ve pamukla dolduruyor. Dikiş makinesinin başına geçiyorsun. Aslında sen bir bezden bir oyuncak tasarladın.
Evet. Hı.
Ee, ilk oyuncağını yapmak ne hissettirdi? Önce bir onu söyle. Yani şöyle bir koyunu eline aldığın zaman ne yaptın?
Ee,
Üç boyutlu bir biçimde.
heykel yaratmışım gibi aslında bir yandan.
Evet. Evet. Resmin de şeyini alarak, yatkınlığını arkana alarak çobanlık yani.
Çobanlık yaptım yıllarca. En iyi ben biliyorum koyunları, formları, o hayvanların formlarını.
Formu. Peki e, hayata tutunmak için yeni bir yol bulmuş olabilir misin?
Güzel planlarım var o oyuncaklarla ilgili.
Instagram sayfası açmak ve marka yaratmak.
Tabii. <laughs>
<laughs> Peki hayat arkadaşının yerini belki dolduramıyorsun ama yaptığın bezden oyuncaklarla bir sürü çocuğun e, kalbini kazanmak, onları mutlu etmek e, belki bu boşluğu dolduracak.
Mm-mm. Hı.
Bu yeter mi? seksene merdiven dayadığın şu sırada.
Yeter, tabii ki yeter.
Yetmez olur mu canım, değil misin?
Yetmez olur mu? Tekrar anlam bulmuş olacağım hayatım için.
Bir çocuğun gülmesinin ne demek olduğunu, ne kadar müthiş bir şey olduğunu çok iyi bilecek bir yaştasın herhalde.
Evet. O acıya gitti tekrar aklım. Hani yerine, hani yerini doldurmaz ama evet.
Acıya gitti. Evet, doldurmaz belki ama
Bir tekrar bir anlam bulmamız, bulmama yardımcı oldu bebek yapıyor olmak.
evet. Artık o boşluk eskisi kadar tınlamayabilir yani.
Evet, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ee, <laughs> bu bez e, oyuncak imalatçısı hanımefendiyi tanıyalım mı?
Tanıyalım lütfen.
Efendim geliyor.
Bakar mısın şu tatlılığa?
Hii, şahaneymiş.
Fatma Varol e, annemiz.
Fatma Varol.
E, bez parçalarını bir araya getirerek oyuncak yapan Fatma Varol şu anda doksan beş yaşında.
Maşallah.
E, var mıymış zaman? E, bir elli yıl daha.
Var, varmış, evet.
Fatma Hanım yetmiş altı yaşından beri e, yaptığı bezden oyuncakları Aydın'ın Kuyucak ilçesindeki el işi çarşısında satışa çıkarıyor.
<laughs>
Sattığı bez oyuncaklardan elde ettiği gelirle ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor. E, Fatma Hanım'ın yaptığı bebekler öyle çok beğeniliyor ki sadece Aydın'da değil başka şehirlerden de ilgi görüyor. Bazen siparişlere yetişemediği de oluyormuş. E, Fatma Anne e, şöyle anlatıyor yaptığı işi. Yaptığım bu iş benim yaşama tutunmamı sağlıyor. Elimden geldiğince oyuncak dikmeye devam edeceğim. Her oyuncağa bir isim veririm. Mesela diktiğim bir deveye Sarımaya.
Sarı Maya.
Çok güzel değil mi Sarımaya?
Çok güzelmiş. Sarı Maya bence burada.
Evet evet şu Sarımaya herhalde.
Diktiği deve.
Evet. Her oyun, e, şeye e, bir gelinle damadı da Zerrin'le Hasan demiştim diyor.
Zerrin'le Hasan. <laughs> Çok güzelmiş.
E, diktiğim e, bu oyuncaklar benim çocuğum gibi. Bu bez oyuncaklarımı hediye ettiğim çocukların yüzündeki mutluluğu görünce bütün yorgunluğum gidiyor demiş. E, daha da uzun ömürler, e, sağlıkla e, elbette, huzurla, mutlulukla diliyoruz.
Amin.
E, kınalı ellerinden öpüyoruz.
Oy annem benim. Ona, ona bakıyordum şimdi.
E, kınalarından bak, e, kınalı ellerinden öpüyoruz.
Tam kınalı ellerine bakıyordum.
E, e, iyi ki var. Vallahi böyle insanlar.
Evet.
E, yolcu ediyoruz sevgiyle, saygıyla.